Enişte fizikle tanışıyor.
Ben bu armutu suyun içine koyuyorum. Tamam mı?
Tamam.
Bu armutu suyu dökmeden içinden çıkarman gerekiyor.
Dökmeden.
Tamam.
Su içinde yani duracak mı bu?
Hadi bakalım çıkart.
Nasıl kalacak ki ben anlamadım ki.
<laughs> Ne yapmayı düşünüyorsun? Saçmalama, öyle olur mu? Tamam hadi.
Başka nasıl alınır ki aşkım bu?
İşte suyu dökmeden alman gerekiyor.
Tamam, oradan bir malzeme kullanabilir miyim?
Hayır, elinle.
Elimle. Tamam, gene elimle olacak. Başka nasıl alayım ben bunu? Alamam.
Eğer ben alırsam bana ne hediye vereceksin?
Hı.
Sarı sarı böyle pek kelepçe.
O çok pahalı olur aşkım.
Bana o sarı kelepçeyi alacak mı çıkartırsam?
Vallahi. İyi tamam hadi. Çık hadi alırız. Sen bana
Yenge altını duydu ya bahçeden petrol bile çıkartır.
ne alacaksın çıkartamazsan?
Tamam, o zaman düşünürüz. Bak şimdi.
Hadi baktım. Öyle çıkar mı öyle hiç o? Lan?
Tuttum tuttum tuttum, gel.
Oğlum nasıl yapıyorsun sen? Çıkmaz ki öyle.
Çıkaracağım çıkaracağım işte.
Çıkmaz.
Bak hiç suyu dökmeden.
Tezgah yaptın sen.
<laughs> Hayır.
Tezgah lan bu. <laughs> Vallahi tezgah bu.
<laughs> Gördün?
Nasıl çıkarttın?
Evet hadi gidelim bilekliğimi alalım.
Sonra alırız.